Evet, şu an İskenderun Devlet Hastanesi A bloktayız. A blok önündeyiz. Burası yataklı servisler kısmı. İddia odur ki, internette de görmüşsünüzdür, 2012 yılında deprem dayanıklılık testi olumsuz geliyor buranın. O halde dahi bu iddia ediliyor. Bu iddia ile ilgili biz zaten Sağlık Çalışanları Sendikası olarak bakanlığa dün de bu konuyla ilgili yazı yazdık. İhmalleri olan kimse kamu davası açılması ve cezalandırılması gerektiğiyle ilgili bakanlığa yazı yazdık. Onunla ilgili cevap bekliyoruz. Bu hastanede 2012 yılında deprem dayanıklılık testi olumsuz gelmesine rağmen 11 yıldır burada sağlık personelleri çalışmaktaydı. Zaten deprem günü de sağlık çalışanları bu yıkıntının, bu enkazın altında kalarak hayatlarını kaybettiler. Birçok sağlık şehidimiz var. Biz bu konuda ihmali olanları, bu hastaneyi dayanıksız raporuna rağmen, bu iddiaya göre bu rapora rağmen hala işletmeye devam eden her kimse, bakanlık olur ya da İl Sağlık Müdürlüğü'nden olur, her kimse bu insanların canına mal olduğu için biz bu konunun takipçisi olacağız. Hiçbir şekilde de bu konuyu örtbas edilmesine izin vermeyeceğiz. Burada birçok arkadaşımız hayatını kaybetti. Bu arkadaşlarımız can kurtarmak için buradaydı. Hayatlara dokunmak için buradaydı. Ama maalesef arkadaşlarımız bu çürük binada hayatını kaybetmiş bulunmakta. İşin acı tarafı da şu. Türkiye'de bir kez daha görmüş olduk ki en başta ayakta kalması gereken kamu binalarından en önemlisi zaten hastanelerdir. Bütün kamu binaları önemlidir ama hastanelerin ayrıca bir önemi var. Takdir edersiniz ki. O halde dahi bugün Hatay'da birçok hastane ya yıkıldı ya kullanılamaz halde. Yani onlardan sadece birini görüyorsunuz şu an. İskenderun Devlet Hastanesi ek binası A bloğu görüyorsunuz. Onun haricinde özel hastaneler. Defne Hastanesi, Hatay Defne Hastanesi kullanılamaz halde. Hatay Akademi Hastanesi kullanılamaz halde. Antakya Devlet Hastanesi şu görüntünün aynısı. O da eski bir hastaneydi, Antakya Devlet Hastanesi. Onda da arkadaşlarımız hayatlarını kaybettiler. Nöbetteyken deprem sırasında çıkamadılar, kaçamadılar. Hastalar, hasta yakınlar ve sağlık personeli hayatlarını kaybetti. Şu an ayakta kalan Dört Yol Devlet Hastanesi sismik izolatörlü. Yani o zaten yeni yapılmıştı. Avrupa Birliği'nin finansesinde, Fransa Kalkınma Ajansı'nın da galiba katkısıyla 300 küsür tane sismik izolatörü olan bir hastane şu an sapasağlam ayakta duruyor. Camı bile kırılmadı. Ama görüyorsunuz burada yıkıntı var, enkaz var ve Hatay'ın birçok hastanesinde bu var. Yıkılmayanlar ağır hasarlı durumda. Sahra çadırları kurulmuş durumda. Hemen bir bakanlığımızın müdahalesi var tabii ki. Hizmet akışı aksatılmayacak şekilde sahra çadırları kurulmuş durumda. Keşke hepsi sağlam olsaydı, sahra çadırlarına gerek kalmasaydı. Hepsi sağlam olsaydı, sağlık personeli meslektaşlarımız hayatlarını kaybetmeseydi. Bu Bu konudan Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak biz yurttaşlar olarak çok büyük bir ders almalıyız ve kamu binalarının zemin etüdüne uygun bir şekilde yapılmasını ve deprem dayanıklılık testinde en ufak bir dayanıklılık raporunda bir sıkıntı varsa hemen acilen o binayı yeni bile yapılmış olsa boşaltılıp hizmet vermemesi lazım. Dediğimiz gibi buradaki hayatını kaybeden yurttaşlarımız, meslektaşlarımızın ruhları şad olsun ve yakınları şunu çok iyi bilsinler ki biz Sağlık Çalışanları Sendikası olarak bu konunun peşini bırakmayacağız.